Herkese günaydın. Şimdi e, Çin iflas mı ediyor diye bazı haberler görünce hemen Çin'deki kaynağım üniversite arkadaşımı aradım. Üç yıl birlikte üniversite okuduk. Dedim ki ya böyle böyle Türkiye'de e, bazı yayın organları, işte sosyal medya bunun gibi Çin'deki bazı iflaslardan bahsediyor. Ne diyorsun? Dedi ki bana bir, bir saat e, lütfen vakit ver. Hemen görüşeyim, e, nedir inceleyeyim, sana döneyim. Neyse hemen e, arkadaşım geri döndü bana. Dedi ki evet doğru, bazı burada şirketlerin iflas ettiği doğrudur. Ama bu olayı şu şekilde görmeni, şu şekilde e, tanımlamanı istiyorum dedi. Bizim dedi artık dijital anlamdaki şirketlere e, bakış açımız çok değişiyor. Dijital anlamdaki şirketlere, teknoloji geliştiren şirketlere, araba geliştiren, uçak geliştiren, helikopter geliştiren, savunma sanayisi geliştiren, silah geliştiren şirketlere artık Çin hükümeti yatırım yapıyor. Diğer şirketler genel anlamda zaten formda, bir sorun yok. Bizim yaptığımız şey sadece bu şirketlere destek veriyoruz. Diğer şirketlere destek vermiyoruz. Tabii ki formda olmayan bazı şirketlerin de batması çok doğaldır. Peki ona şunu söyledim. Bu arada annesi babası e, siyasetçi, e, Han Çinlisi, yani Han Çinlisi dememdeki kasıt yani Çin'in gerçek sahibi bunlar. Diğer Çin'deki altmış unsur, Çin'de altmış altmış beş tane lisan konuşuluyor. Han Çinlileri Mandarin Çincesi konuşuyorlar ve bunlar ülkenin gerçek sahipleri. Diğerleri figüran, evet o ülkede yaşıyorlar ediyorlar ama kararı Han Çinlileri veriyor ve aynı zamanda işte ben bazen Uygur e, Türklerine soykırım var diyorum. Uygur Türklerine olan soykırımı e, Han Çinlisi kaynağı kabul ediyor ama Türkiye'deki bazı insanlar şunu söylüyor: ya işte Çin'de soykırım mı var? Çin demokratik bir ülke. Bazı yorumlar görüyorum. Gerçekten böyle şaşırıyorum o yorumlara. E, aynı yorumları Türkiye'deki bazı siyasetçilerde de görüyorum bu arada. O da çok enteresan. Şimdi kaynağım da bu arada Çin'deki iflasları doğruluyor. E, Çin'deki bu insanlık dışı soykırımı doğruluyor. E, yani Yenişehir dedikleri Şincan, e, Uygur Özerk Bölgesi, özerk bölgesi idi ama artık özerk bölge değil, Çin'in tam bir kendi bölgesi gibi hareket eden bir e, durum orada. Doğru mu? Hiç değil. Çok yanlış bir e, durumda o anlamda Çin hükümeti. Dünyada arkadaşlar elli dört tane Müslüman ülke var. Bakın hazır olun bu bilgiye. Dünyada elli dört tane e, Müslüman ülke var. İsrail dahil İsrail dahil bu soykırımı, yani Çin'deki Uygur soykırımını tanıdı. Amerika tanıdı, Fransa tanıdı, İtalya tanıdı. Ama bir tane Müslüman ülke Çin'in korkusundan tanıyamadı. E, ses yok. Yani böyle vuruyorsun, ses yok. Zaten İran neredeyse bayram edecek. Suudi Arabistan e, bu yapıldı. Yani evet soykırım var, bu camiyi yıktılar diyor. E, diyorlar ki e, yeni cami var mı? E, var. Yeni caminin imamı e, işte Suudi Arabistan'da yetişmiş Suudi bir imam. Yani oradaki Türk Sünni imamları bile e, temizlediler. Oradan bir kültürü yok ediyorlar. Ama Çin, bakın kaynağım çok enteresan bir şey söylüyor. Şunu çok iyi anladık diyor. Gelişmemiş ülkelerde biz eğer söz sahibi olacaksak diyor, baştan diyor e, oradaki halklara biz vereceğiz. Ne vereceğiz? Araba vereceğiz, cep telefonu vereceğiz. İşte bazı teknolojik aletler vereceğiz. Yani diyor ki bilgisayarını önüne koy, telefonu cebine koy, arabayı kapısının önüne koy. O ülkede atıyorum on milyon kişim var. bir milyon kişiye bunu yap. O ülkeden diyor Çin Komünist Partisi'ni parti olarak koy. En az yüzde elli alırsın diyor. Ya bunu kendisi söylüyor. Yani bunu bu şekilde Çinliler e, artık e, netleştirmişler. Şimdi arkadaşlar Trump e, gelirken biliyorsunuz Orta Doğu ile ilgili hiçbir şey söylemiyordu. Ne Y P G ne P Y D, işte e, onun meşhur bir tane e, mazlum komutanı vardı. Hatta bizim Cumhurbaşkanımıza bu anlamda bayağı bir serzenişte bulunmuştu. E, onunla anlaş gibi bu mektupları bütün kamuoyu gördü. Ve e, şu anda onların müzesinde sergileniyor, yani aynı zamanda bunun resimleri de var. Şimdi şuraya geliyoruz. Cumhurbaşkanı'nın oradakilerle e, Trump dedi diye anlaşacak hali yok. Bu Türkiye'nin çıkarlarıdır, e, bölgenin çıkarlarıdır önemli olan. Ama Trump Orta Doğu'ya bence çok sert bir şekilde girecek. Şimdi Çin'le ilgili konuyu buraya getireceğim. Neden Çin'i anlattım, ondan sonra buraya geçtim. Arkadaşlar e, Çin ne diyor? Çin'deki kaynağım, yani annesi babası e, siyasetçi olan, eğitimli, e, Han Çinlisi olan, yani bu şu demektir. Çin'in gerçek sahibi bunlar. İşte oradaki e, Şangay'daki Çinli, ondan sonra Shenzhen'deki Çinli. Arkadaşlar hikaye. E, yani Mandarin dilini, dili, gerçek dili olan e, Pekin bölgesinde yaşayan Han Çinlileri Çin'in gerçek sahibidir. Xi Jinping de bir Han Çinlisidir. Çin Komünist Partisi'nin beş yüz üyesinin dört yüz elli tanesi Han Çinlisidir. Diğerleri de göstermelik bir şekilde oradaki bir tanesi Uygur bölgesindeki işte e, Uygur Türklerini temsil eder. Biri Korelileri temsil eder. Rus da biri var. Oradaki Rus azınlığı temsil eder ama her zaman e, parlamentoya girmiyor. Çin bundan bir on beş sene önce Rus azınlığa karşı bir hareketi olmuştu. E, Rusya'nın e, kontrol dışı sık kontrol dışı hareketlerini görünce artık Çin'deki Rus azınlığına hiç dokunmuyor. Ama oradaki on beş milyon e, Uygur e, insanı e, çok ciddi sıkıntılar yaşıyor. Bu konuyla ilgili de zaten detaylı bir video yapacağım. Trump, Y P G, P Y D, P K K çok hızlı girecek. Bölgeyi, bölgedeki yani oradaki şu aklı okuyalım arkadaşlar. Trump ne yapıyor? Trump orada bir açık görüyor. Bu açığı İsrail'le birlikte kapatmak istiyor. Nedir bu açık? Oradaki antidemokratik, bakın antidemokratik yönetimleri, yani Suriye bugün antidemokratik bir yönetim, Irak antidemokratik bir yönetim, İran antidemokratik bir yönetim, keza aşağıda Yemen var ve bunun gibi bir on iki tane ülke var. İsrail diyor ki ya bu ülkeler dünyaya bir şey katmıyor. Amerika'ya bir şey katmıyor. Teröre yataklık ediyor. E bunun yanında çevre ülkelerini rahatsız ediyor. Evet, e, orada olan e, durumlar Türkiye'yi de rahatsız eden durumlar var orada. Yani biz son kırk yıldır, kırk iki yıldır e, yani İran, Irak, Suriye ekseninde e, teröristleri bir türlü dizginleyemedik. Devamlı daha oluyor. İşte ya terör ya hastalık ya bunun gibi şeyler. Şimdi diyor ki antidemokratik durum burada, burada bir pazar, ne yapmalıyız? Bu bölgeyi bir şekilde elli altmış yıl içerisinde ilhak etmeliyiz. Çünkü oradaki, oradaki e, para istiyor, ekonomi istiyor, özgürlük istiyor. Bunları kim verebilir? Bu yönetimler veremez. Bunları yönet, bunları verecek olanlar Amerika, İsrail gibi bunu görüyorlar. O zaman ne yapıyorlar? Bu bölgeleri biz kendi toprağımıza katabiliriz anlamında özellikle e, Yani Lübnan ve Suriye önümüzdeki elli altmış sene içerisinde İsrail toprağı olabilir veya oradaki başka kurulacak bir devlet toprağı olabilir. Veyahut da demokrat bir yönetime emanet edilir. elli altmış sene sonra İsrail e, hap gibi alıp böyle topraklarına orayı katma planı yapıyor olabilir. Çünkü dediğim gibi insanların istediği hızlı internet, insanların istediği özgürlük, demokrasi, e, birilerinin boyundurluğu altında kalmamak. Bununla birlikte de ne yapıyorlar? Kendi yönetimlerine e, fazla e, destek vermiyorlar ve zaten ben bu arada Suriye'ye gittim, Irak'a gittim, İran'a gittim. Herkesin birinci amacı Türkiye'ye gelmek, ondan sonra hop diye Türkiye'den başka bir yere kaçmak. O yüzden oradaki e, imkan sahibi insanlar gelip Türkiye'de ev alıyorlar. İşte burada yerleşiyorlar, çocuklarını okutuyorlar. Niye bir on yirmi sene içerisinde Amerika, İngiltere, Almanya gibi e, daha gelişmiş bir ülkeye gitme hazırlığı yapıyorlar. Çünkü bir anda Suriye'den, Irak'tan, İran'dan hop diye o gelişmiş ülkelere gidemeyeceklerini biliyorlar. Türkiye'yi bir rehabilitasyon e, istasyonu gibi görüyorlar kendileri için, aileleri için. Ben otel çalıştırdığımda da bunu özellikle gördüm. Çünkü insanlara şunu soruyordum. Ya sen niye geldin bizim ülkemize? Ne istiyorsun? Yani ne yapacaksın? Bundan sonraki planın ne? E, diyor ki işte bir beş sene on sene burada pozisyonunu alalım. Türk pasaportunu cebimize koyalım. Ondan sonra işte Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne gireceğini, Türkiye'nin daha Amerika'ya kolay vize alınabilecek bir istasyon olduğuna inanıyorlar. Bu zaten böyle. Ve diyorlar ki hop e, bir anda oradan harekete geçelim. E, yayında bir problem oldu ama ondan sonra herhalde devam etti. Bir problem yok gibi görüyorum. Zaten bunun bir yayını olacak arkadaşlar akşamları. E, akşam yayınında biz zaten temizleyerek e, koyduğumuz için bir problem yok. Bu arada bir haber de e, işte Türk düşmanları kabinede. Ya arkadaşlar, Türk düşmanları iki tane adamı oraya koymuşlar. İşte bir tanesi Mike Waltz, bir tanesi de Marco Rubio. Ya Amerikan parlamentosunda tek tek mülakat yapsanız herhalde oradakilerin yüzde ellisi Türkiye'ye karşı, hatta yüzde altmışı yetmişi Türkiye'ye karşı pozitif fikirler, pozitif görüşler e, benimsemeyen, bizim e, ülkemizin Cumhurbaşkanı hakkında iyi düşünmeyen bir sürü oradaki hani e, milletvekili, bakan ve bunun gibi e, kişi, kongre üyesi görürsünüz. Bu çok normal. Bizim milletvekillerimiz e, Almanya, Amerika hakkında müthiş iyimser mi düşünüyor? Onların da Türkiye ile ilgili çıkarlar dahilinde bir düşünceleri, bir hesapları var. Zaten Amerika'da şimdi şöyle bir şey var. Ee, ben hani doksan altı senesinde gittim. Ee, hala devamlı gidiyorum, geliyorum. Orada iş yapıyorum. Orada şöyle bir şey var. Yani Orta Doğu'dan, yani Osmanlı'dan adamlar dört beş milyon Ermeni e, vatandaşını almışlar. İşte dört beş milyon Yahudi'yi almışlar. İşte Süryaniler gitmiş, e, bir şekilde Rumlar gitmiş. bir milyon, bir buçuk milyon gibi de e, Rum var Amerika'da. Amerika'da toplam beş yüz bin tane Türk var bu arada. Şimdi e, şöyle bir durum var. Yani Amerika'daki Türkler ne iş yapıyor? Taksicilik yapıyor. Amerika'daki Yahudiler ne iş yapıyor? Öğretmenlik yapıyor. İşte Amerika'daki Ermeniler ne iş yapıyor? E, zanaat, ustalık yapıyor. Ticaretle uğraşıyor gibi gibi. Yani Amerika'ya bizim gönderdiğimiz vatandaş taksinin üstüne oturuyor. Diğer adam ilimin başına oturuyor e, gibi düşünün bunu. Tabii bunların hepsi e, imkan meselesi. O taksiciye imkanı versen orada üniversite bile kurar. Buna emin olun. Şimdi Amerika'daki Türkiye ile ilgili çatlak söylemler her zaman vardı. Çünkü bu orada para ediyor. Yani çünkü Türkiye'nin Amerika'da, yani biz ihracat yapıyoruz. Türkiye'deki e, ihraç ürünlerini Amazon nokta com'da, Etsy'de satarken biz adamlar tanıdı. Ondan önce Amerika'da Türk ürünü yok. Yani evet, Türk ürünü var. iki yüz raftan bir tane rafta Türk ürünü var. iki yüz rafın yüz elli rafında Çin ürünü var. En iyi raflarda Alman ürünü var. Amerika yapımı ürünler var. Amerika markaları var. Bu Amerika markaları da nerede yapılıyor? Çin'de yapılıyor zaten. Şimdi e, bu şekilde işte Mike e, Waltz, Marco Rubio, herkes orada yani şu prim yapıyor, işte e, Türkiye soykırım yaptı, Türkiye bunu yapıyor, işte Türkiye'nin yönetimi çağdaş değil, Türkiye'de gazetecilere basın özgürlüğü yok gibi e, bir sürü konu hakkında işte Türkiye teröre destek veriyor diyenler var. Türkiye birçok anlamda Amerika'da parlamentoda eleştiriliyor. E bizim parlamentomuzda da Amerika eleştiriliyor, Almanya eleştiriliyor, Fransa bazı yaptıklarıyla eleştiriliyor. İsrail yerden yere vuruluyor. E, bu da çok normal yaptıklarıyla.
Şimdi Amerika'daki bu Türk düşmanı hikayesine e, ben sonuna kadar katılıyorum. Bence e, bu anlamda Türkiye'nin siyaseti çok dik durmalı. Çünkü her şey Türkiye'nin ekonomisini hedef alıyor. Çünkü Orta Doğu'da şunu biliyorlar. Para oldu mu her şeyi kabul ettirebilirsin. Para olmadı mı hiçbir şeyi kabul ettiremezsin. Ülke karışır anlamında bunu çok iyi biliyorlar ve burayla oynuyorlar. E, çünkü arkadaşlar bakın gene bu dediklerimin hepsini bağlayacağım. Dijitalleşen ülkeler kazanıyor. Dijitalleşmeyen, totaliter duran, teokratik duran ülkeler zaten batıyor. Bugün Suudi Arabistan neden bir anda e, yelkenler fora açıldı e, Prens Selman'la birlikte? Çünkü e, bir uluslararası danışmanlık şirketi getirdiler. K P M G. K P M G'ye dediler ki, e, ben buraya yazıyorum, mutlaka e, araştırın e, bu e, firmayı. E, Türkiye'de de büyük şirketleri bu firma, yani ülkeyi bu firma denetler, bakanlıkları bu firma denetler, geleceğin fikirlerini bu firma değerlendirir, anketleştirir ve bir rapor verir. K P M G Suudi Arabistan'a dedi ki yirmi sene sonra siz batacaksınız. Sizin çocuklarınız Amerika'ya Amerika'ya gidecek. Aynı Osmanlı torunları gibi ülkeniz dağılacak. Ne yapalım dediler. Özgürleşin ya dediler. İşte konser salonlarına kadınları alın. Ondan sonra işte tiyatrolar düzenleyin. E, turizmi daha güçlendirin. Zaten dünyanın en büyük dördüncü turizm destinasyonu haçtan dolayı. İnanılmaz paralar kazanıyorlar bu anlamda. E, yani beş sene, bakın beş sene hacı adayları ümre veya hacca gitmesin Suudi Arabistan'a. Suudi Arabistan altıncı sene dağılıyor zaten. Krallık diye bir şey kalmıyor. Ee, orada tamamıyla para, çünkü insanlara, vatandaşlarına devamlı ceplerine iyi paralar koyuyor. İnsanlar orada mutlu. Şimdi şuraya geleceğim. Burası çok önemli. K P M G'den raporu aldılar. Dediler ki hop kardeşim sen işte e, özgürleşeceksin. Bu doğrultuda da para kazanacaksın. Çünkü parayı kazandıran şey ülkeye özgürlüktür. Eğer bir ülkede özgürlük varsa, bir ülkede e, yani demokrasi varsa, insanlar rahatsa zaten o insanlar üretiyor. İnsanlar akıllıdır. Türkiye'deki insanlar daha akıllıdır, Orta Doğu'daki insanlar. Ama bugün Almanya'nın bu halde olması, Amerika'nın bu halde olması gelişmişlik anlamında nedir? Çünkü dünyadaki bütün beyinler oraya gidiyor. Türkiye'deki bütün beyinler nerede? İstanbul, İzmir, Ankara. Bir insan işte diyelim ki Bayburt, Sinop, Nevşehir, Niğde. Buralarda çok inanılmaz e, şeyler olmadığı için, imkanlar olmadığı için veya işte Bitlis, Bingöl, Hakkari, Şırnak büyük imkanlar olmadığı için ne yapıyor adam? İstanbul'a, İzmir'e, Ankara kapağı atıyor ki orada işte sanayileşebilsin, orada üretebilsin, orada know-how, Ar-Ge, e, devlete daha yakın olabilsin.
E, tabii ki daha da iyi hayat yaşayabilsin. E, bir İtalyan restorantına gidebilsin. İşte iyi bir gece kulübüne gidebilsin. Çocuklarını daha özgür, daha iyi okullarda yetiştirebilsin. Ne yapıyor? Bu üç şehre Türkiye'de yüzde altmış altmış beşi Türkiye'de gelmek istiyor. Bu böyle bir şey. Neden bugün İstanbul zengin? Bugün İstanbul'da içkiyi yasaklayın. Size ben altı ay veriyorum. İstanbul'da ekonomi yüzde seksen baş aşağı düşer. Çünkü bu bin dokuz yüz yirmi dokuzda Amerika bunu denedi. İçki miçki her şeyi yasakladı. Ne oldu? Uyuşturucu patladı. Ülkenin ekonomisi patladı. Bütün para harcamak isteyenler, özgürleşmek anlamında bir şeyler yapmak isteyen insanlar ülkeden gitti. Bir baktılar Güney Amerika'daki o on on iki tane ülke bir anda yukarıya doğru fırlamış, acayip zenginleşmiş. Bir anda Amerika Turizm Bakanı Venezuela'da ne olursunuz ülkemize turizme gelin diye yalvarırken kendini buluyor. Şimdi bir başka enteresan gelişme de arkadaşlar, ya biz bunları konuşuyoruz evet ama ya Kuzey Kore askeri hem de Kuzey Kore'nin en gelişmiş askeri birliği e, Ukrayna'ya geldi. Ukrayna'da e, Ukraynalılarla savaşacaklar. Ukrayna'nın son altı ayda önemli başarıları var e, Rusya'ya karşı ama Amerika, ama orada Amerika ile ilgili de Rusya bazı sorunlar yaşıyor, konuşuyor bu savaşı bitirip bitirmeme konusunda. Ama şimdi Kuzey Kore, Suudi Arabistan, e, Kuzey Kore e, Rusya ile birlikte savaşacak Ukrayna'ya karşı. Şimdi burada neyi anlıyoruz biz? Burada şunu okuyun. Eğer e, Su, eğer Kuzey Kore askeri, şimdi Suudi Arabistan Kuzey Kore'yi karıştırıyor çünkü aynı mantık, aynı kafa. Şimdi Kuzey Kore askeri Ukrayna ile savaşmaya geldiyse bu sadece Rusya için Ukrayna ile savaşmak anlamında değil. Ben bunu farklı okuyorum. Bir savaş olduğunda Rusya beni koru ve demek ki Güney Kore ile bir savaş ufukta görüyorlar. Böyle bir matematikleri var. Bu matematik doğrultusunda kendi özel birliklerini, çünkü hiç savaşmamışlar son altmış yetmiş senede, e, kendi birliklerini, kendi askerlerini eğitmek için, bir tecrübe edinmek için bir anda böyle bir karar almışlar. Bir anda diyorlar ki biz burada tecrübeleneceğiz. Ondan sonra zengin Güney Kore'nin başına çorap öreceğiz, musallat olacağız, onlardan para kopartacağız gibi bence bir fikirleri var. Niye böyle bir fikrim var? E, para kopartmak istiyorlar Güney Kore'den. Arkadaşlar çünkü Güney Kore çok ama çok zengin bir ülke. Kuzey Kore çok fakir bir ülke. Yani zenginle fakirin kavgası ne içindir? Para içindir. Çünkü e, Güney Kore'deki insanlar Kuzey Kore'ye hiçbir şekilde güvenmiyorlar. Sevmiyorlar demiyorum. Çünkü Amerika'da, e, Fransa'da hep gördüğüm, okul hayatında gördüğüm e, kişilere hep sordum. Güney Kore'ye karşı bir e, nefretin var mı? Kesinlikle hayır. Hiç nefretleri yok. Kendi ülkeleri <clears throat> olarak görüyorlar. Birleşmek istiyorlar. Ya da Güney Kore, Kuzey Kore ile birleşmek istiyor. Kuzey Kore'yi ciddi bir imalat sahası, insan kaynağı olarak görüyor ve bu insan kaynağını e, kullanıp Çin gibi büyük bir sanayi olmayı çok büyük amaçlar güttüğünü düşünüyorum. Aklın yolda bir. Bence ben de Güney Kore gibi zengin bir ülke olsam Kuzey Kore'de olan kırk milyon insan ve geniş toprak sahasını ve verimli toprak sahasını kullanmak için yani oraya bir çökme, e, demokrasi götürme e, şekline girerim. Ve şunu sordum. <clears throat> Bir Güney Koreli Korece konuştuğunda bir Kuzey Koreli yüzde kaçını anlıyor? Arkadaşlar yüzde ellisini anlıyor. Peki bir Kuzey Koreli konuştuğunda Güney Koreli bunun yüzde kaçını anlıyor? Yüzde otuzunu, otuz beşini. Artık lisanları bile çok ayrılmış. Çünkü bir yerde eğitimli biri konuşuyor, bir yerde eğitimsiz e, hurra biri konuşuyor. Tabii ki bunların aynı lisanı da konuşuyor olsalar bundan seksen sene önce, şu anda birbirlerinin lisanlarını yüzde elli elli anlıyorlar. Güney Kore'nin bir hesabı var, Kuzey Kore'nin bir hesabı var ama Kuzey Kore askerleri resmen bizim sınırımıza geldi. Bu adamlar yani yirmi dört saatlik bir e, deniz seferiyle, hatta on iki saatlik bir deniz seferiyle Türkiye topraklarına ulaşabilecek mesafeye gelmiş durumdalar. E, bu e, dayandıkları toprakları ele geçirirlerse, tabii ki Türkiye'nin topraklarına birinin e, göz dikmesi ben şu anda önümüzdeki hiç olmazsa bir yirmi otuz senede söz konusu olamayacağını düşünüyorum. Çünkü deprem olduğunda altı Şubat'ta insanlar nasıl burada bir Kuvayi Milliye ruhunun yürüdüğünü çok iyi gördüler. Hatta yani bizler bile dedik ki ya inanılmaz, çok iyi. Yani zaten bunu bekliyorsun. Okey, sen zaten o ruhtasın. Ama bir de insanların bu ruha girmesi ve birbirlerine yardım etmesi, yani böyle Hakkari'den, Şırnak'tan, Van'dan insanların böyle hiç e, Hesap yapmadan bir anda oraya yardıma gitmesi, işte Trabzon'dan, Rize'den bir anda oraya hücum etmeleri, İstanbul, Ankara, İzmir bölgelerinde insanların böyle on beş gün kendi kafalarını toplayamadan, ben bir ay kendimi toplayamadım mesela. Böyle arabayla giderken iyice dikkatli davranmaya çalışıyorum ki çünkü kendimi toplayamıyorum. Hatta o dönemde eğitimlerimizi, işlerimizi bile iki hafta durdurduk. Çünkü bir anda zihin bunalımı yaşadık. Umarım Allah bir daha Türkiye'ye hiçbir şekilde bunları göstermez. Arkadaşlar biraz böyle dünyadaki gelişmeleri, Türkiye'deki gelişmeleri ve bizim ekonomimize yansımasını tartıştık, e, anlattık bulgularımızla. E, hafta içi her gün bu anlamda dünyada neler oluyor ve Türkiye'nin ekonomisine, dünyanın ekonomisine yansımaları bu anlamda neler olacak hep tartışacağız. Sizleri seviyorum. Mutlaka like etmeyi ve e, yorum yapmayı unutmayın. E, sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.